Kaptanım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Seni bekliyorduk. Gökçe Şenocak ben kaptanım.
Mustafa Özçelik, hoş geldiniz.
Çok memnun oldum. Bugün beraberiz.
İnşallah.
İpsala'dan sen devam edeceksin. Ben belirli bir yere kadar seninle beraber sohbet edeceğim.
Tabii, hoş geldiniz. Buyurun.
Eyvallah, sağ olasın. Şimdi bir lastiklerimizi kontrol ettirelim. Sen tam da teşekküllü bir servisimize geldin.
Tabii.
Burada şimdi güzel bir hizmetimizi alalım. Lastik havalarını bir genel durumuna bakalım. Ondan sonra yola çıkalım.
Sapasağlam çıkalım yolumuza.
İnşallah, inşallah. Sağ olasın. Beklenildiği gibi lastiklerimiz gayet iyi durumda. O yüzden yola çıkmaya hazırız. Şimdi sohbetimize yolda devam edelim istersen.
Aynen.
Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz derlerdi değil mi? Benim babam çok kullanırdı onu. Bize de hayırlı yolculuklar olsun.
Amin, amin.
Nasıl bir rotadan gideceğiz kaptan?
Buradan Edirne üzeri Hamzabeyli, Hamzabeyli'den Bulgaristan, Romanya, Romanya'dan Macaristan, Slovakya, Çek, Polonya.
Hı. Harika.
Ama
Nasıl çoluk çocuk? Sevdiklerin?
3 tane çocuğum var.
Maşallah. Memleket nere? Mustafa Kaptanım?
Biz Nevşehirliyiz. Nevşehir'in Basan Sarnıç köyündeniz.
Bizim bu dedelerimizin mesleği.
Öyle mi?
Dedelerimiz tabii develerle yük taşırmıştı.
Ha. Oo, harika.
Dedelerimizden silsile yoluyla bize kadar.
Baba da o zaman aynı mesleği yaptı.
Babam yok. Dedemden sonra bize geldi.
Sana geldi.
Kamyonculuk.
Peki senden sonra devam var mı?
İnşallah olmaz. Herkes evinde otursun.
Öyle mi?
Çoluğunun çocuğunun içinde kalsın.
Ne istiyor peki? Oğlan ne istiyor? Ne yapmak istiyor?
Okuyacak artık. Üniversite sınavlarına girecek.
İyi, harika.
Şansı, kaderi neyse.
Belki lojistik sektörüne girer.
Hedefi o.
Öyle mi? İyi, harika.
Hedefi taşımacılık değil de yönetmenlik okuyacak inşallah. Akşam oldu muydu evine gelecek.
Hadi inşallah. Dededen dedin, hatta dede dedin develerle taşıyordu. Sonra sana nasıl sirayet etti? Buna, sen nasıl başladın?
Ben 13-14 yaşında İstanbul'a geldim. İlk önce biz otobüslere binip de çıraklığa gelmiyorduk. Kamyonların üstünde geliyorduk. Bir tanesi akrabamızın birine oturtturuyorduk, aynı sizin gibi oturuyorduk oraya. Ondan sonra gelip bizi burada abilerimize teslim ediyorlardı. Öyle otobüse binip gelmedik hiçbir zaman. Sonra kendime kamyonet aldım. Kademe kademe, aşama aşama en son yerimizde artık bu. Burada da Allah ömür ne kadar verirse yolda mı olur, evde mi olur, ömrümüzü tamamlayıp çekip koyup gideceğiz artık.
İnşallah. Binerken tabii biz algıda seçicilik ilk lastiklere bakarız ya da bir trafikte durduğumuz zaman yandaki aracın hemen lastiklerine bakarız. Tabii sen Pirelli kullanıyorsun. Bütün aracın altı Pirelli.
Tabii tabii. 12 senedir Pirelli kullanıyoruz.
Bizim başka markalarımız da var. Nasıl kaptan lastiklerle ilgili memnuniyetin?
Lastiklerimiz güzel. 12-13 senedir kullanıyoruz biz. Yani esnek, güzel. Bir de parası ucuz olursa daha iyi olacak. Çok pahalı lastikler.
Tabii Mustafa Kaptan'ın lastik maliyeti deyince genelde herkes ilk alım maliyetine haliyle bakıyor ama esasında lastiğin bir toplam ömür maliyeti var. Ne demek istiyorum? Bir tane lastik aldın. Lastik 100.000 kilometre yaptı. Bir tane daha lastik aldın ama %20 daha fazla ödedin değil mi? İlk alım fiyatı daha yukarıda ama lastik 200.000 kilometre yaptı. Bir de o lastiği kapladın. Bir o kadar daha kilometre yaptın. Ne oluyor? O toplam maliyette maliyet esasında aşağı düşmüş oluyor. O yüzden hani o lastik işte performansı dediğimiz kaplamaya çıkması neden önemli diyoruz? Toplam maliyeti düşürmek için. Şimdi sizin de kullandığınız lastikler bizim en teknolojik, bütün teknolojilerimizi üzerinde barındıran premium lastiğimiz, Pirelli markamız. Haliyle bütün siz bu etinden, suyundan, budundan bu lastiğin yararlanıyorsunuz. Kaplama da yapıyorsunuz biliyorum.
Hoş sohbet benim için bir bu önemli. Senin gibi güzel bir insanı tanıyoruz. İkincisi ben ilk defa böyle bir yolculuğa çıkıyorum. Hayatım boyunca bütün iş hayatım kamyon lastiği satmakla geçti ama ilk defa yolda giden bir çekiciye biniyorum. Peki bu kadar konforlu muydu ya? Yani ben acayip konforlu gidiyorum şu an. Hakikaten yani kendi arabamdan daha konforlu.
Evet. Çok konforlu.
Bunun süspansiyon, bu yaylanıyor koltuk.
Tabii tabii tabii. Çok çok.
Klima desen zaten 10 numara. Bir de ama üçüncüsü, bu sohbet sırasında şeyi de duymak isterim. Çok sağ olasın. Lastiğimizle ilgili güzel şeyler söyledin. Fakat şimdi bizim bir yeni devre yatırım yaptığımız Türkiye'nin en büyük bir Ar-Ge merkezimiz var. Bu Ar-Ge merkezimiz yurt dışına ihraç ettiğimiz lastikler üzerinde çalışıyorken ama özellikle buradaki Türk mühendislerimiz de bizim Türkiye şartlarına uygun lastik üretmek için çalışıyor. Biliyorsun, işte görüyorsunuz yurt dışındaki şoför arkadaşlarımızı, kaptanlarımızı. Onların yolları nispeten bize göre biraz daha böyle bir otoban ağırlıklı. Siz burada yükü alırken biraz daha şehir içine giriyorsunuz. Bizim buradaki hava sıcaklığımız yurt dışına göre değişik, yol koşulları değişik. O yüzden biraz daha biz Ar-Ge merkezimiz sayesinde Türkiye şartlarına uygun lastik üretmeye çalışıyoruz. Yani senin orada bu güzel taraflarının yanında mesela bir iki tane de böyle beklentin ne olabilir, onları da duyarsak hani biz de bu vesileyle Ar-Ge merkezimize de bir mesaj iletmiş oluruz. Var mıdır böyle benle paylaşabileceğim bir iki tane, ya şurasını da daha iyi yaparsak daha iyi olur diyebileceğin nokta?
Bizim işimizde en önemli olaylardan biri de yakıttır. Sizin lastiklerinizi Ar-Ge merkezinizde yakıta göre daha az yaktırabilecek şekilde olursa bizim için avantaj olur.
Tabii. Çok doğru. Zaten yakıt özellikle sizin gibi filolardaki en önemli maliyet kalemi. Şöyle, senin şu an halihazırda kullandığın zaten lastikler sınıfının işte yakıt tüketimi en düşük lastikler. Ama harika, bunun notunu alalım. Şimdi yakıt sizin için önemli firmanın maliyeti açısından. Fakat daha az yakan bir lastik, yani dönme direnci daha düşük bir lastik dünya açısından da önemli kaptanım. Yani baktığımız zaman şimdi biz işte sürdürülebilirlik adı altında işte bu konulara önem veriyoruz. Bir sürü kalem var orada. Onlardan bir tanesi de yakıt. Yani sen ne kadar az yakan bir lastik üretirsen dünyamıza da, geleceğimize de, işte maşallah 3 tane çocuğum var diyorsun. Onların geleceği açısından da, bu dünya açısından da önemli. İşte Ar-Ge merkezi de yine orada devreye giriyor bizde. Bu söylediğin taraflarımızı geliştirmek üzere hiç durmak yok zaten. Devamlı yeni yeniliklerle beraber buralarda daha da geliştirmeler sağlıyor. Güzel. Bence çok doğru bir nokta. Yakıt en önemli noktalardan bir tanesi. Siz tabii performansa da önem veriyorsunuz. Uzun kilometreye de önem veriyorsunuz.
Tabii tabii uzun kilometreye veriyoruz. Mesela Polonya'da da aynı Türkiye gibi Çok dar yerlere giriyoruz. Şeylerin üstünden çıkıyoruz, kaldırımların üstünden çıkıyoruz.
Hı. Hı.
Esneklik bizim için de çok önemli.
Hı. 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 Macaristan, Polonya yükleri genelde ne oluyor Mustafa Kaptan'ım?
Biz Türkiye'ye en çok ham maddeler getiriyoruz. Burada işleniyor, ithalatta makine, ham madde çok getiriyoruz.
İthalatta, tamam. Götürürken, giderken ne ihraç ediyoruz?
İhraç, makine ihraç ediyoruz. Kumaş ihraç ediyoruz. Aklınıza gelebilecek her şey ihraca gidiyor.
Seni karşıladığım servisimiz bizim önemli, iyi bir servisimiz. Onun gibi de Türkiye çapında her noktamız var. O yüzden Türkiye'de ben bir hani bilmiyorum bir sıkıntı yaşıyor musunuz? Yol yardımımız anında 2 saat içerisinde ulaşıyor. Ve yurt dışındaki durum nasıl? Yurt dışında da bizim bir yol yardım hizmetimiz var. Hiç lastik ihtiyacın oluyor mu? Bu yol yardım ihtiyacın oluyor mu yurt dışında?
Yurt dışında yol yardım ihtiyacımız tabii oluyor ama biz firmayla şey yapıyoruz.
Hmm.
Firma yönlendiriyor bize. Yol yardımı ihtiyacımız olduğu zaman. Olmadığı zaman kendimiz değişmeye bakıyoruz arkadaşlarla.
Stepne var mı araçlarda?
Tabii canım.
Tamam.
Hep istetmelerimiz var.
Tamam, sen direkt firmayla temasa geçiyorsun.
Tabii tabii.
Onlar da zaten bizden istiyorlar onun desteğini.
Tabii diyorlar.
Şöyle bizim sistemimiz, yurt içi yurt dışı fark etmiyor. Bir tane numaramız var. O numarayı aradığınız zaman işte ortalama 2 saat diyoruz. Daha düşük de oluyor, daha kısa da oluyor ama 2 saat içerisinde neredeysen oraya yetişiyoruz, ulaşıyoruz. Avrupa dahil konuşuyorum. Lastik ihtiyacına göre yeni lastik varsa sistem onu kullanıyoruz. Yoksa biz getiriyoruz, servisimiz getiriyor. Ve sizin için şey çok önemli çünkü. Yani yük beklememesi lazım yolda.
Tabii tabii.
Müşteri bekliyor değil mi?
Bir de Türkiye tarafında yük beklememesi lazım.
Hmm.
Türkiye'de taş da koysan acil gidecek, acil ilaç gibi.
Hmm. Hmm.
Çünkü onun belirli bir günleri var.
Hmm.
Yetiştirmemiz lazım.
Bir de ham madde getiriyorum diyorsun.
Tabii.
O ham madde fabrikanın devam etmesi için önemli. Anında o ham maddeyi bekliyor tabii fabrika.
Tabii.
Sabah mı daha zevk alıyorsun tırını sürmekten, akşam mı?
Sabah saat 7'de 6'da bu işe başlayacaksınız.
Hı.
Tırcıda şey vardır. Genel bir kural vardır. Gün ışır ışır kalkarsın.
Hı.
Akşam güneş battı mıydı tırcı yatar.
Hı.
Yani bu bir geçerlilik kuralı. Abilerimizden, büyük abilerimizin sözleri bunlar.
Hı. Hı.
Gün battı, tırcı yattı.
Yattı. Bizim şöyle bir mottomuz vardı. İşte siz sürdükçe dünya döner. Yani o kadar önemli bir iş yapıyorsunuz ki çok zor bir iş yapıyorsunuz. İşte yalnız gidiyorsun. Şu an sohbet ediyoruz ama dediğin gibi sen yalnız kaldığın anda müzik daha çok dinliyorsun. Kolay değil. Şeyi var. Hani demin işte meslek büyüklerimiz sabah yat akşam uyu derlerdi diyorsun ama herhalde gerçek hayatta tam olarak öyle olmuyor. Yük yetiştirmen gerekiyor.
Tabii, tabii, tabii.
Akşam da kullanıyorsun.
Tabii.
Evinden uzak kalıyorsun. Hani bırak yalnız Yolculuk etmeyi. Evdekiler yalnız kalıyor. O yüzden yani Allah sizden razı olsun. Siz olmasanız o dünya dönmez. Önemli bir iş yapıyorsunuz abi. İnşallah hani bunu da biliyor, hissediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Dolabınız var değil mi? Soğutuculu.
Tabii tabii. Soğutucumuz burada, buzdolabımız.
Burada. Şeyde arkada tamam.
Arkada yemek dolabımız var. Orada çayımızı falan içiyoruz. Ben 2-3 araba gittiğim zaman beni hanım bilir. Zayıfladığım zaman der, tek mi gittin der.
Ha öyle mi?
Tek mi?
<laughs>
Biraz böyle iyi gelirsem demek ki birkaç araba gittiniz geldiniz der.
Ha, harika.
Ben yalnızlığı sevmiyorum.
Ne yapıyorsunuz? Toplanıyorsunuz beraber, açıyorsunuz masaları, pişiriyorsunuz yemekleri.
Tabii tabii. Bizim bu sektörde her çeşit insanımız var. Her çeşit. Okumuş insanımız da var. Polisten emekli olanlarımız da var. Yani her mevkiden belki siz emekli olunca sizi de göreceğiz. Pirelli lastiğin üstünde gidip gelelim diye. İleride parka girelim. Ben size bir çay ısmarlayayım.
Harika, harika, iyi oldu.
Dolabımızda çay içelim.
Çünkü zaten sohbet de ediyoruz, yoğun, güzel de geçiyor. Seni yoruyoruz da Mustafa Kaptan.
Biraz da siz uzun yola alışkın olmadığınız için dinlene dinlene gidelim.
Vallahi uzun yola alışkın tır içerisinde değilim ama yani bu da böyle hiç yormuyor maşallah, güzel şeyimiz ama tabii muhakkak molamızı verelim. Bu tatlı sohbete benim de küçük bir sürprizim var.
Tabii.
Güzel böyle bir Türk lokumu aldım. Çayın yanına iyi gider diye.
Tabii.
Çayımızı içerken biraz da lokumla yeriz seninle.
Biz o lokumları yurt dışında şeycilere veriyorum ben, portifçilere ki bir anı kalsın, bir şeysi kalsın.
Aynen. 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 Ben de yurt dışına ne zaman çıksam muhakkak lokum.
Yani tabii
Zaten biliyorlardı, ismini de lokum olarak söylerler.
bir baklava, bir de lokuma çok önem veririm.
Tabii. Evet. Evet Mustafa Kaptan, bu senin mutfağın herhalde.
Burası bizim her şeyimiz. Mutfağımız, ardiyemiz.
Peki cam mı kullanıyorsunuz hakikaten böyle? Ben geldim diye bana bir güzellik mi yaptın?
Hayır, cam cam.
Cam mı kullanıyorsunuz?
Plastik fazla şoförler içmez ya.
Karton marton yok öyle yani.
Yok, karton da var da çok kalabalık olduğumuz zaman.
Hep cam. Mesela senin şimdi bu sefer kaç gün sürecek?
10 gün.
10 gün o sana yetecek mi? 10 gün yetecek.
10 gün olmasa Polonya'da takviye yapıyoruz.
Bir daha alacaksın.
Tabii tabii.
Vallahi eline sağlık, çay nefis. Bu güzel çayın yanına, tatlı sohbetin yanına.
Ama zahmet etmişsiniz ya.
Olur mu ya? Güzel bir Türk lokumu tatlı yiyelim istedim.
Çok teşekkür ederiz.
Nasıl, var mı şöyle güzel bir hikayen? Yurt dışında olur, yurt içinde olur.
Benim yurt dışında bir hikayem var.
Kaptanlık yaparken.
Çek'e gidiyordum bundan 5-6 sene önce. Beni orada yol kağıtlarımız var. Ülkeler değişik.
Ha.
Dozvala diyoruz. Bir arkadaşa ben yazmayı bilmiyorum. Bunlar yanlış yazarsan ceza yazıyorlar. Bir firmanın kaptanına verdim. Bunu bir yaz abi, ben yazmayı bilmiyorum dedim. O adam da o dozvalayı kendi dozvalasını bana vermiş. Benim dozvalayı almış.
Ha. Ha.
Parktan bir çıktım, polis çevirdi. Polis çevirdi. Bir de yağmur yağıyor. Ben de artık eksiğim yok ki artist artist verdim. Al bak bırak beni diye. Adam bakıyor. Bu diyor senin firman değil.
Hı.
Allah'ım ya Rabbi dedim. Nasıl benim firmam değil? Kapıda buluştuk, yazdık. Bir baktım ki benim firma değil. Artık orada da telsiz devreye girdi.
Ha.
Telsize dedim ki dozvalan bende kalmış, parkta bekle. Polisler benim arabamı bekledi.
Ha.
Ben başka bir arabaya bindirdiler. Başka parka kadar gittim, 15 kilometre. Karşıya geçtim, yağmur yağıyor.
Eyvah eyvah.
Allah'ım dedim nasıl döneceğim geri? Taksilere dur diyorum. Türk bayrağı var anahtarlığımda.
Ha.
Türk'ü göster diyorum. Almıyorlar. Bir tanesine dedim ki Türk, sen dedim Mustafa. Benim de adım Mustafa ya. Allah'ım dedim ermiş mi buldum?
Nereden tanıyorsun ha?
Ne yaptım burada?
Ha.
Dedim ben Mustafa, Mustafa, sallıyorum kafayı. Tamam bin dedi. Beni götürdü. Mazet Kemal Atatürk'ü tanıyormuş.
Allah Allah. Vay be, helal olsun.
Selanikliymiş. Selanikliymiş, Yunan'ımış. Dedi sen Mustafa diyerek beni aldı. Bak orada Kemal Atatürk'ün şeysini.
Ha, Mustafa Kemal Atatürk'ten oradan ona şey yap.
Tabii tabii Mustafa Kemal Atatürk oradan şey yapıyor.
Ha.
Ben de diyorum Allah'ım ermişe mi denk geldim, benim nereden bilecek beni?
<laughs> Muhteşemmiş.
Evet, orada da Kemal Atatürk'ün ismini kullanaraktan biz yolda kalmadık. Gelişmiş ülkelerin çöpçüsü de İngilizce biliyor. Şoförü de İngilizce biliyor. Hepsi İngilizce biliyor yani. Adam bize soruyor. Rusya yok.
Hı.
Deutschland yok. İngiliz yok.
Yok.
Biz de üste çıkmak için Türk işten biliyor mu diyor. Halbuki adam nereden bilsin?
Çok iyiymiş. Evet.
Yani sen nereden bileceksin?
Ben de aynısını yapıyorum. Yurt dışındaki toplantılarda işte anlamaya çalışıyorum hangi dili konuşuyor. Diyor ki işte İngilizce, İtalyan, Türkçe yok, Türkçe yok şimdilik diyorum. Onu da inşallah öğretiriz sana. Lastik bakımı için ne yapıyorsun? Bir şey yapıyor musun? Sen kendin tamam filosunuz ama sen kendin özellikle yaptığın bir şey var mı? Lastiklerine nasıl bakıyorsun?
Havasına sık sık bakıyorum. Bir de çekicilerin hangisi çok yiyor, hangisi şey diyor, ona göre bakımını yaptırıp yer değiştirtiyorum.
Hah, bravo.
Ondan sonra da başka öyle bir arızalı şeyimiz olmadı. Darbesine, kırığına, çıkığına bakıyoruz.
Dişleri çok önemli. Kışlık lastiğin dişleri bizim için çok önemli. Yer tutuş şeklinden, karın arasına girmesi şeklinde.
Doğru, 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 doğru. Ama o saydığın ilk üç var ya, havasına suyuna bakma. Darbesi şeyi var mı, kesimesi. Çünkü varsa hemen onu tamir yaparak kurtarabiliyorsun.
Tabii tabii.
Bir de rotasyon dediğimiz yerlerini değiştirme ve zaten lastiğin hani en büyük bakımı bu üçü. Tabii ki daha bir sürü bir şey var ama bu üçünü yaptığın sürece en yüksek performansı zaten alırsın.
Lastik bizim hayatımızda çok önemli var. Çok. Lastik sağlam oldu muydu? Yani tırdan çok lastiğin sağlam oldu muydu ona güvenerek gidiyorsun yola.
Ya şöyle düşün kaptan, ayakkabı var. Yağmur yağdı. Nasıl kayabiliyorsun değil mi? O bir tek ayağın ayakkabıyla yere ediyor. Şimdi aracın da hani bu kadar mekanik işte acayip teknolojik bir araç diyoruz ama yola değen parçası hangisi tırın?
Tabii.
Lastik.
Lastik.
Başka hiç parçası değmiyor. O yüzden tabii ki çok önemli. Tabii onun bakımını yapmak sadece performansını arttırmak için değil, güvenlik açısından da çok önemli. Senin söylediğin, eğer sen diş derinliği çok düşmüş, olması gerekenden daha düşük bir halde ıslak havada kullanırsan, bırak ıslak havayı, normal şartlarda kullansan bile performansından yararlanamazsın. Bizim İzmit tarafına, fabrikanın olduğu taraflara geliyor musun?
Tabii tabii.
Gördün fabrikayı.
Gördüm. Çok güzel bir fabrikanız var.
Bir gün ağırlayalım o zaman seni orada geldiğin zaman.
İnşallah, inşallah.
Bir yemek ısmarlayalım. Fabrikamızın yeri güzeldir. Türkiye'nin ilk lastik fabrikası bu arada.
Evet. Ama Türkiye'ye oturmuş bir marka. Yani Pirelli.
Mustafa Kaptan o fabrika çıkışı olan işte şu an altında dönen tek parça gördüğün lastik. O yüzden hani muhakkak seni orada ağırlayalım dedim. 60'tan fazla parça bir araya getiriliyor. Yani bir tane kavuçu bir yerden at, oradan lastik çıksın olmuyor. Çok enteresan. Görünce böyle bir şaşırıyorsun. Ya diyorsun, bu lastik üretimi böyle mi diyorsun? Ondan böyle gören insanlar bayağı bir hayrete düşüyor. Seni de inşallah bir gün olur da fabrikamızı ağırlarız.
İnşallah bir lastikte 60 parça mı element var?
60'tan fazla parçayı böyle birleştiriyorsun. Farklı farklı sırtı, topuğu, yana, içerisinde farklı bileşenleri. O yüzden öyle yani hakikaten ileri teknoloji. Biz zaten şimdi Ar-Ge merkezimizin de desteğiyle bizim orada araştırma geliştirme merkezimiz de var. Fabrikamızın hemen yanında. Onun sayesinde de hani bu yüksek teknolojili lastik üretiyoruz. Avrupa'ya özellikle gittiğim zaman işte İtalya'ya çok gidiyorum. Merkezimiz İtalya'da olduğu için. O İtalyan otobanlarında o kadar çok işte bu tır çekici trailer görüyorum ki hep Türk.
Orada yazıyor. Ben de gururla diyorum ki bakın bu da Türk, bu da Türk ve yani inan böyle 3-5 tırda bir bizim kendi Türk çekicileri çıkıyor.
Evet. Tabii. Belki şunu da düşünebilirsiniz. O tırların kaç tane tır gördüğün günde 10 tane. Belki 3 tanesi senin anlaşma sağladıklarını taşıyor.
Öyle öyle. Zaten onu söylüyorum.
Değil mi?
Şimdi biz tabii Türkiye'de tek markada pazar lideriyiz Mustafa Kaptan. O yüzden Türkiye'de satılan 4 lastikten bir tanesi bizim Prometeon Türkiye'nin sattığı lastik. 4 lastikten biri. Az bir oran değil yani, yüksek bir oran. Haliyle yurt dışında gördüğüm zaten hani en az diyeyim ben 4 tırdan bir tanesi bizim lastiğimiz.
Tabii.
Hemen diyorum ki bakın diyorum bizim lastiklerimiz de diyorum gidiyor. Onlar da seviniyor, bayılıyor böyle şeylere. Ben de gururlanıyorum tabii. Haftanın 3-4 günü seyahatteyim ben. Fazla seyahat ediyorum. Senin kadar işim zor değil ama seyahat her zaman zordur. Keyifli de oluyor. Gidiyorum müşterilerimize görüşüyorum. Ondan sonra geliyorum.
Ama Gökçe Bey şu var ki sen o ülkelere gideceksin, gezeceksin, ben yük taşıyacağım.
Bravo. Anlaşmaları yapacağım diyorsun.
Yani anlaşmaları baş yapacak, biz de arkadan geleceğiz ki onları taşıyacağız.
Bravo. Harika. Bravo. İşte bu.
Buradan sonraki durağınız nere Gökçe Bey? Yurt dışı veya yurt içi?
Bir İtalyan var. Bir fil dişi sahillerim var.
Bayağı da gidiyorsunuz ya.
Drogba'nın memleketine gideceğim bir <laughs> tabii. Ya beş benzemez.
Yolculuğumuzu nasıl beğendiniz mi? Memnun edebilebildik mi?
Vallahi bayıldım. Bayıldım, ben bırakmam ama seni. Böyle arada bunun zevkini çıkarttım. Bir şey söyleyeceğim. Yani bayağı bir ilerledik. Nasıl geçti anlamadım. Yani hem acayip konforlu ama ben şimdi senin ne demek istediğini daha iyi anlıyorum. Güzel masamızı kurunca oradaki o sohbet yemekle beraber yani o sosyalleşmeyi istiyor insan.
Tabii yalnızlık zor oluyor, zor. Hani yalnız kalan insanlar diyorlar ya huysuz falan.
Ha.
Aslında onlar yalnızlıktan huysuzlaşıyor.
Ha.
Bir yerde gelseler akrabaları, otursalar, konuşsalar bak o kadar asabi olmayacaklar.
Tabii. Tabii sizin bir farkınız var. Pardon sözünü kestim. Siz uzun yol kaptanısınız. Şimdi hani bir otobüs kaptanı ya da ne bileyim ben bir kamyon kullanan kaptan şehir içinde daha fazla sık duruyor, mola veriyor, beraber oluyor. Sizin tabii daha uzun aralıklı.
Tabii biz bazen oluyor ki bir hafta telefon olmasa kimseyi görmüyoruz.
Ha.
O zaman ne yapıyorum? Türk bulamadım mı? İlk önce Bulgar'a varıyorum. Bulgarlar Türkçe bilir.
Ha.
Bulgarları çağırıyoruz çaya falan. Bulgar'da bulamadık mı Roman. Ama onlar genellikle gelmez.
Sen nasıl anlaşıyorsun o Türkçe bilmeyenle? Bir şey, tarzanca mı?
Tarz anca. Yani evet bazı kelimeleri.
Bir iki tane öğrendim böyle onların dilinde bir şey.
Ya tabii Türkiye'de mesela evet, Polonya'da tak. Böyle bir kelimeler, ufak tefek bir şeyler biliyoruz yani.
Ha, güzel. Ha. Ha.
Evet kaptanım. Ben yolun sonuna geldim. Ben burada senden ayrılacağım. Senin daha yolun uzun. Çok keyif aldım. Çok içten söylüyorum bunu. İkramların için de teşekkür ederim. O yüzden hani Allah razı olsun her şey için. Çok sağ olasın. Senin yolun Allah açık etsin.
Amin. Cümlemizin yolunu açık etsin. Ben de sizin gibi değerli insanları taşıdığım için teşekkür ederim.
Zevkti her zaman.
Sorunlarımızı dinlediğiniz için çok sağ olun. Bak o kadar iş yoğunluğunun arasında bize zaman ayırdınız. Sizin gibi insanlar bazen parayla oturtturamayız.
<laughs> Estağfurullah, olur mu ya canım öyle şey?
O yüzden gerçekten teşekkür ederim yani bu.